Vakvan vakvan gam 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 vakvan broma.
Bagdat, Bagdat, trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life, Turkish Batman. Arabi kompak, tak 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 tak.
Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın tenhalarda.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enespkr44. Bugün sizlerle beraber tho Troll yapacağız. Valla uzun zamandır video gelmiyor ama bu hafta her gün video gelecek işim çıkması. Bugün yanımızda her videoda olan Akaben Asker'dir var. Burada da yeni gelen arkadaşlarımız var. MC'li gelmiştir de bunlar yeni geldi. İskender Büyük gelmiş. Bak İskender Büyük. Kurtlar Vadisi'nden gelmiş. Samet gelmiş. Burada Nega Menega. Niga gelmiş buraya. Zenci, kare kafalı. Antör'ün oyuncusu gelmiş. Bir tane de Antör'ün oyuncusu var. Ama ben bu adamı bırakıyorum gidiyorum. Beyler videoyu böldüğüm için kusuruma bakmayın. Ama hemen yani böldüm ama bak çok sevineceksiniz. Beyler diyorsunuz bana kamp aç, kamp aç, kamp aç. Kamp şu anlık açmayacağım çünkü kamp açmayı da düşünmüyorum. Ama kamp oynamayacağım demedim. Kamp oynayacağız beyler. Odadayız. Osmanlı Devleti simülasyonu. Odada beyler role play tabanlıdır. Sadece rol. Mesela Gui Mui yoktur. Bir tane Türk bayrağı vardır. O da saygıdan vardır. Yani Türk bayrağı diğer şeylerde bile yok. Diğer oyunlarda bile AKB gelmiş. Yudumlayalım. Yudumlarken anlatayım. Sebebi sadece rol yapmaktır. Rol mesela odada kimse OC çıkamaz. OC derken rol dışı konuşamaz. Rolün dışında. Odaya beklerim sizi. Her akşam oynayacağım galiba. Denetimleri falan her denetime katılacağım. Sizin de katılmanızı bekliyorum. Odanın linkleri açıklamada bekliyorum beyler hepinizi. Beyler bak dibimden gelmeyin de anlaşılmayalım. Bu ne? Eğitim falan tutuyor. Beyler bu ÖKK'ya neyse AFK'dır. Sana mı sıkıyor beyler? JGK mı sıkıyor iş? Astı hemen. Astı hemen size mi sıktı baba? Şu an Astı hemenin biri trollesin. Sebepsiz vurdun diye şey yapacağım. Öldüreceğim. JC çektirelim bir Astı hemen. Hayırdır ya. Tokatçı mı bu ya? Troll mü? Tam biraz izleyeceğim. Tarasın beyler. Tarasın, tarasın, tarasın sizi. Tarasın. Komutanım paşam efendim ya. Ne var ya? Ne var ya? Efendim. Helikopteri sıkmayın Mareşal içinde Mareşal'ı halledeceğiz. Bu adam biraz bilgili bir abiye benziyor. Telefon olduğu için sıkıntı yok. Telefonları tokatlayacağız. Sıkıntı yok. Ağzı telefonda var. Şaka değilse bir şey bilmiyorum. Gel baba. Gel gel tuttuk. Tuttuk hayırdır ya. Bu size tokatçı bu galiba. Oğlum lider aktif mi? Kimse gelmedi mi? Gel. Bu odaya sok. Ya oğlum bura bir komutan odasıymış beyler, girmeyin. Şimdi oturtun alın bunu. Neden millete troll troll deyip hevesini kaçırıyorsun?
Kor General gelmiş. Kor General bir şey yapamaz oğlum bana. Ben onun Or Generalim. Neden beyler bir bekleyin. Dur, adam DT'den çıkan troll oldukları nereden? Yani. Oğlum Kor General de adam tutuyor. Dedin bakın belli. Bakın belli troll oldukları neden yani? Bak. Gramere de yüzden dolayı mı? Yüzden dolayı troller mi? Evet beyler işte askeri kamplar hepsi troller. Or birse bakın değişik konuşuyorlar. Sensin değişik konuşan asker. Değişik konuşan mı bu arada baba? Biraz uzaklaşın, adamın dibine girmeyin adamla tam ben konuşayım. Bunlar tuğa bozuyorlar. Sen benim kampımı böyle bozamazsın.
Bana bunu yapamazsınız. Bu şirketi ben kurdum.
Sana ceza vereceğim ki içim rahat et. Dayama oğlum, dayamayın bak, dayamayın. Dayamayın. Tamam öldürelim ha. İskender Büyük, öldürmem lazım seni. İskender Büyük nerede? İskender neredesin lan? Önüme geç, öldüreyim, geri gel. İskender. Nerede oğlum o? O kaçtı mı? Kaçar. Neden? Nereye gidiyorsun sen? Yetkili To. Evet ben To olayım. Oğlum grup yönetimi To oldu. Ne oldu? Ne oldu paşam? Paşam. Troll var. Ne diyor ya bu? Kim troll? Kim? Yalan beyler, ben kaçayım da ben kaynamayayım arada, sıkıntı yok. Alert komutunu boşa kullanma. Komutan yardımcısı lan o adam, yüzbaşı mı? Alert komutunu boşa kullan. Ne tuttum beyler, tuttum, gel geç arkaya. Alert komutunu boşa kullandı. Arkadan ÖKK gelmiyorsa fix. Gereksiz yetki kullanımı. Neden yapıyorsun? Paşam bir dakika. Yo, bir dakika yok. Bir dakika yok. Üstünde niye çıplak bu? Niye çıplaksın? Niye çıplaksın? Kuyut attı baba. Bugün korkutucu bir adam olduk ya. Dur ya. Bana bırakın cezasını keseceğim. Keseceğim. Bana bırakın cezasını keseceğim. Gelmiyorlar değil mi? Tokatçı galiba bu. Gelmeyin beyler, gelmeyin. JGK geldi. JGK geldi. Oğlum patlatırlar lan beni, patlatırlar. Neden çıplak ve boşa yetki kullanıyorsun?
Baktım chat log muyorsun sen? Senin ne ayrıcalığın var? Bu adam niye gramer uymuyor? Ben kayıttayım. Ben kayıttayım yani. Troll videosu için kayıttayım ben. Pardon. Bu adamı bana bırak, ben cezasını keseceğim. Bu adam hakaret ettiler. Etti kampımıza. Şerefimize. Hata yaparak. Ben bu adamı aldım. Gidiyoruz beyler, gelin arkamdan gelin askerlerim. Bak şu an var öyle bir konuştum ki öyle. Hatta bak kanka ben bunu atıyorum aşağı beyler. O 7. Attım. Hadi siktir git ya. <laughs> 15 15 şey. Bok çukuru gibi aşağı düştü. Ben de şöyle öldüreyim. Ve 15 CC çektiriyoruz. Çek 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 sen. Çek sen. Ben manzara manzara ke. Bomba ke.
Baba manzara ke, çatı ke, çatıda ke, pompa ke.
Manzaraya bakın beyler, ne güzel manzara. Masmavi. Aşağıda Türk bayrağı var lan aşağıda. Kampanyaya hakareti kim ediyor ya? Beyler şurada bir tane orgeneral geldi, o da düştü. İntihar etme kardeşim, dur tutayım seni. Tutayım kardeşim, intihar etme. Gir. Şunu da attım beyler. Bir tane daha, ikisini de attım. Tamam beyler, sıkıntı yok, fix. Bak logo da düşmedik, kimse ismimizi de alamadı, anladınız mı? Ama TSK'lar ayrılın, size TP atacak adamlar. Adamlar size TP atacak, ben biliyorum çünkü. Gel kardeşim yani. Bu Tomo atıyor kanka. Adam orada geliyor lan, geliyor. Tam beni görmedi, yanından geçtim salağa. Aa burada ÖKK görme. O da beni anlamadı. O da beni anlamadı. Beyler hepsine fake attık. Burada biri gelsin, arabayı baga sokalım. Biri bende gelsin. Bak şimdi arabayı sen de baga sokalım. Evet. <laughs> Gel gel. Beyler sat komandosu muyum? Ne oluyor? Ben yeni oyuna girdim. İllüzyon 100. İllüzyon 100 kanka. Yok. Yok. Neden detay ne? Yok, neden detay ne? Beyler arabayı tuttum. Neredesiniz? Gel gel, arabayı bin gezdiriyorum beyler, gel gel. Be, tamam sen bak, sen bak. To atarsın. Araba tamam. Tamamdır, tamamdır.
Size kafa tuttuk. Biz TSK'lar öyle yönetim ele geçirdi. Askerler yönetim ele geçirdi.
Silahlı kuvvetler yönetime el koydu. Şaka değil.
Ciddi mi diyorsunuz?
Ne diyor bu ya? Yerine geçe ses alacağım. Bırak sana kanka. Bırakırım sana. Glory to TSK. Yazmayın lan oğlum, hayır lan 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 yazdınız mı lan? TSK diyor. Beyler bir anda Enes Peker'e yazsanız Allah aşkına. Şeyleri ne olacak tepkileri? Glory to Enes Peker'e yazsanız o kim mi? Bak bir anda ne olacaklar? Herkes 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 herkes. Evet falan yazıyor. Var ya paşa şu an göz oldu. <laughs> Oğlum vuruyorlar lan, Enes Peker'e yazanları vuruyorlar. <clears throat> TSK yok kardeşim. Oğlum GK geçmiş TSK diye bağırıyor. Beyler Enes Peker'e 44 lan. Lan oğlum TSK diye sizi kandırdılar lan. Lan askerlik. Lan lan. <clears throat> Tamam baba, burayı dağıtalım artık. SS'ini verdik zaten. Biz devam edelim. Birazdan oyun çökertip çıkarız. Kaç dakika olmuş kaydımız? Kaydımız 13 dakika olmuş. Bence videomuz bu kadarlık yeter. Bayağı hallettim yazıyor. Yok oğlum, aynen hallettin. İsmi ne? SO Ali. Duyuru SO Ali NSPKR 44. Banlayınız. Yazamıyorum duyuru. Banlayamıyorum seni falan. Beyler bu Enes Peker 44 banlansın ya. O Enes Peker 44 burada. Yemin ederim falan diyor. Aynen. Aynen kanka. Aynen kanka. Kesin. Abi sesli demedim mi? Beni ne sanıyorlar? Abi sen sesli demedim troll. Oğlum bütün Enes Peker yazanları banladılar mı lan? Hepsini banladım beyler, sakin. Beyler herkes ban yediyse. Duyuru YouTube Enes Peker 44 benim beyler. Ha. Hepsini taramaya başladım baba. Yat. Yat kanka yat.
İbret alem olsun ananızı sikerim. İbret alem olsun her kim ki.
Oğlum ölmüyorlar lan, ölmüyorlar. Sen de lan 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 ölüyorum. Kanka dur. Dur dur. Dur board. Bir tane daha duyuru. Hemen duyuru. Hadi eğimime çık. Eğimime çık. Fight diyorum beyler. İntikam. Oğlum bunun elini kolunu SMG'in var bir de ya. Banlandık bize. Neyse banlanmak için girdik. Son hamlemizde banlanmak için yaptık. Videomuz bu kadar. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Discord. Hoşçakalın.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.